Hedefleyenler Kulübü'ne hoş geldiniz gençler. Teknik direktörlük kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Malmö deplasmanına çıkacaktık. Şampiyonlar Ligi maçı. Yani fazla güçlü olduğunu düşündüğüm bir rakip değil. O yüzden sim yapıp geçelim. Oo, gençlerle çıkmışız. Hiç de dikkat etmedim kadroya ya. Neyse bir bir oldu şu an. Haydi Dortmund, haydi gençler. Neyse bir bir kaldık. Bir puan aldık gençlerle. Keşke baksaydık. Sıradaki maçımız Hoffenheim'la. Bu da deplasmanda. Yani bunu ne yapalım, ne yapalım? beşinci sırada Hoffenheim'de gayet iyi geliyor aslında baktığımızda da. Bunu da sim yapalım ya. Buna az kadroyla çıktık diyecektim ki daha diyemeden gol yedik. Oo, bir de kırmızı kart yedik üstüne. Marco Reus gitti. Aman Allah'ım. Aha, bir bir yapabildik. Çok iyi ya. Bale de sakatlandı. Kötürüm bir maç geçiriyoruz resmen. Bu ne ya? Neyse yani on kişiyle Hoffenheim deplasmanında buradan da bir puan alabildik. İyi, fena sayılmaz.
Borussia Mönchengladbach with nine points.
Gareth Bale'in sakatlığı altı hafta sahalardan uzak kalacak diyor ve kaburgada kırık.
Bottom of the table, Hamburg with two points. Third bottom, Schalke with three points. Fourth bottom, Hertha Berlin with three points.
Eyvah ki ne eyvah. Gençlerimize gün doğdu bir anlamda da ama Gareth Bale'e kaptırmamız mı diyecektim, yani sakatlamamız hiç iyi olmadı.
Fifth bottom, Augsburg with three points.
Marco Reus da bir maç cezalı. Arjantin milli takımı gelmiş ama Messi'yi oynatmak da var gerçi. Yok ya, reddedelim. Gözlemcilerimiz gençleri bulup getirmişler. Görelim neler gelmiş. Bu olmaz bir kere, bunu geç. Bu da olmaz, bunu da geç. Bundan olur, sen gel. Senden de olur gibi duruyor ama yani baktığımızda genelin çok düşük ya. elli altı, bu çıksa çıksa elli dört elli beş belki. Yani bilemiyorum ki ya. Hadi gel hadi ya, gel. Yok sen gelme. Sen de gelme. Senden de olmaz.
Almanya'dan bulunanlara bakalım. Senden olmaz. Senden de olmaz. Senden, senden hiç olmaz diyecektim de olmaz yani. Senden de olmaz. Senden de olmaz. Senden hiç hiç olmaz. Senden çok çok iyi olur. Hatta müthiş olur ya. Gel bakalım. Yani şimdiye kadar bulabildiğimiz en iyi genç diyebilirim. Oo, Türkiye'den gelenlere bakıyoruz ve çok iyi geldi. Tosun, Doğan Tosun. Cenk Tosun'un kuzeni. Bu da olur gibi ama geneli çok düşük ya. Yok, vazgeçiyorum. Senden de olur gibi ama olmaz. Genelin senin de çok düşük. Senden de olur gibi aslında ama ne yapacağım bilemiyorum. Yani. Gel hadi gel. Yok, senden olmaz. Senden de olmaz. Sıradaki maçımız Werder Bremen'le kendi sahamızda oynuyoruz. Yani oynayalım. Aynen böyle devam edelim. Gareth Bale'in yerine Dembele oynuyor. Gayet iyi. Az kadroyla çıkalım maça.
Martin Tyler, Alan Smith's with me.
Yine sevmediğimiz bir hava şartı var karşımızda.
Not too much of a challenge, I don't think. It should be a good game, this.
Yani ne diyeyim bilemiyorum ki ya. Yine yağmurlu, yine yağmurlu.
This match features Borussia Dortmund against Werder Bremen. Uh, two teams featuring in the classier section of the table, Martin, high up. And uh, no surprise that they're there for me.
Evet, sıralamayı görüyoruz. Üçüncü sıradayız.
They've got some good players in both camps, and uh, looking forward to a really close contest here.
Daha yedinci hafta on üç puanımız var. Fena sayılmaz aslında. Daha ligin başları.
Dortmund back in action again after their last game, which was away, and they drew against Hoffenheim.
Sanırım yedinci hafta değildi o galiba. Ben yanlış söylemiş olabilirim.
Yeah, positive to take from the one one.
Evet, maçımıza geçelim biz.
And uh, I do fancy them for...
Güzel sonuçlar alalım.
Goal kick to come.
Çok iyi be. Harika bir müdahale geldi Zuma. Luke Shaw'dan Dybala.
Dybala.
Dybala'dan Koke. Koke.
He's coming forward with some danger.
Çok güzel. Haydi Guerreiro.
Good pass, getting it forward.
Yap güzel bir orta. Evet. Dybala vurdu kafayı ve gol.
And in comes the header.
İşte bu. bir sıfır öne geçtik. Daha sekizinci dakika. Werder Bremen karşısında Dybala ile bulduk golü. Çok güzel bir orta ve aynı güzellikte de kafa vuruşu geldi. bir sıfırda öne geçirdi bizi. Harika bir başlangıç oldu diyebiliriz. Gayet güzel. Aynen böyle devam Dybala. Hadi bakalım.
Reece, a big deflection on his shot that left the keeper flat-footed and the ball nestled in the corner.
Dybala aldı topu. Dybala. Dybala.
Nine minutes played.
Dybala uzaklardan. Ah be, direkte patladı top ya. Çok güzel bir şut çıkardık ama direkte patladı top. Dybala müthiş başladı maça.
Gilusevic.
Harika ya.
Nice return pass. How frustrating is this for the other
Team trying to get a touch of the ball.
Çok güzel. Haydi Sanchez. Haydi.
Now it's Ousmane Dembele.
Çok güzel bir top.
He's given possession away here.
Dembele'den ama Dybala alamadı topu.
Let their standards slip a little, then the second half could be a problem for them. But fancy them to push on from this after the break.
Dybala bıraktı Guerreiro'ya. Guerreiro şöyle Dembele'ye güzel bir top attık ama çok hızlı.
Player's done well here until it was the direction of the pass, really.
Özellikle sekince zaten daha da fazla hız kazandı top.
Right idea, but couldn't find his man. It's out over the touchline.
Malum yağmur yağıyor. Etkisini de hemen gördük.
And Kites.
İlk yarı bitiyor.
So it's one nil here as the half-time whistle goes.
bir sıfır üstünlüğümüz var. Gayet güzel başlamıştık maça. Fena da gitmiyoruz. Haydi ikinci yarı bir tane daha gol bulalım.
And it's Werder Bremen who get the ball rolling for the second. Defending there, stopping that attack.
Topu aldık. Kevin De Bruyne'de top. Kevin De Bruyne durdu. Sanchez'e verdi. Sanchez boşlukta Guerreiro'yu gördü.
Rushing it here.
Vurdu Guerreiro.
Shot on!
Müthiş vurdu sol ayağıyla.
It's
Harika bir gol geldi.
put their lead now to two ahead.
İşte bu.
They played well to this point.
İkiyi bulduk. İkinci yarının daha başlarındayız.
Two-goal lead has been a dangerous one.
Ve iki sıfır yakaladık Werder Bremen karşısında.
You can see.
The way he's done that, well, two keepers wouldn't have got to it.
Çok güzel vurdu. Sert ve düzgün bir vuruş sol ayağıyla. Kalecinin yakalayamayacağı köşeye gitti top. Harika da bir gol izlemiş olduk yani. Gayet güzel. Evet, değişiklikleri biraz erken yaptım. Sonuçta iki sıfırı bulduk. Biraz da az oynattığımız gençlerimize şans tanıyalım.
Another turnover in play here with that interception.
Gerçi az diyoruz ama fena da oynatmıyoruz yani, şimdiye kadar baya baya da oynattık.
Well, we can catch up with the... Well, Jeff, thank you for that update.
Oo, fena bir şut çıkarmadılar ama kalecimiz gayet iyi yer tuttu.
Fine save he's made there. He's not let the ball escape his grasp.
Güzel. Haydi Emre Mor. Çok güzel.
Castro.
Haydi Castro. Kaç gözüm sende.
Here's Shaw.
Gayet güzel Guerreiro. İkinci golümüzün sahibi.
There's good progress with this attack.
Yap güzel bir orta. Nereye ortaya?
Down on the touchline, getting uh, the details about that injury is Jeff Shreves.
Neyse, adamlar dışarı attı. Korner kullanacağız.
Jeff.
Physio saw it. He went right over on his ankle, but despite his concerns, he's carrying on.
Haydi Koke. Güzel bir orta mı? Emre o topu zor vurur.
So, tough cookie, this guy.
Haydi Koke bir daha.
Jeff, thanks for that. Oh, only it's a header.
Hadi vur şu kafayı ya.
Any danger to the goal has gone with that clearance.
Güzel. Koke vurdu uzaklardan.
Well, the message from the coach is do not sit back.
Kaleyi bulduramadı.
Keep doing what you've been doing well to be leading in the game. Was he right to take that on, Alan, from that distance? Off target anyway.
Yani güzel sert vurduk da kale nerede?
I think he's trying to catch the goalkeeper by surprise there, because he was an awfully long way.
Top nerede? <laughs> Weigl.
Trying to switch on the, the shot's on!
Güzel bir ara pası. Dembele!
Oh, well done, the keeper.
Kalecinin üstüne.
He's hung on to the ball. Just to flick on with the header.
Emre Mor. Weigl.
Kept possession.
Weigl'dan Dembele. Dembele çekti.
Rushing it here.
Şöyle ara pas ama geçmedi.
Moving from one side to the other.
Koke'ye güzel bir orta gelir mi?
He's put it out.
Hadi vurun kafayı.
It's Jimenez.
Ah be Jimenez be.
He's missed the target by quite a lot in the end.
Tuttur şu kaleyi ya.
Now Guerrero.
Guerrero'dan Emre Mor'a. Emre Mor. Güzel bir pas çıkardı. Guerrero.
Could be dangerous.
Üçüncü gole mi gidiyoruz? Guerrero geliyor. Guerrero çıkar o topu. Ve işte penaltı geldi.
It's a penalty here.
Sert bir müdahalede bulundular. Ve direkt kırmızı kart.
He's off.
But I don't think anybody, even the player involved, can argue with that.
Junuzovic kırmızıyı gördü. Haydi bakalım gelsin şu penaltı.
Well, that's risky going in like that.
Tabii ki de kime kullandıracağız?
Well, it was badly timed. He didn't get the ball, and he knows he's committed a foul there.
Emre Mor'a. Haydi Emre Mor. Şöyle güzel bir gol. Haydi Emre Mor.
Good penalty.
İşte bu. Kalecinin koltuğunun altından geçirdi Emre Mor ve üçüncü golü bulduk.
Slightly stuff from the spot. Yeah.
Penaltıdan Emre Mor'la üçü bulduk.
Must have this
Gayet güzel.
And let's take another look at the goal.
Ah be, devam ettirsem var ya.
The final whistle has gone here.
Evet, maç bitti.
A comprehensive victory by three goals to nil.
üç sıfır net bir skorla kazandık. üç puanı.
I can't recall seeing such a one-sided match, Alan, for a long time.
Werder Bremen'i kendi evimizde farklı bir şekilde mağlup ettik.
No, one team turned up with a stadium, the dressing room, I think.
Gayet güzel bir futbolla hem de.
It was incredible to watch.
Umarım bundan sonraki maçlarda aynen böyle devam eder.
Well, they haven't had such a great...
Sıradaki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde Sporting Lisbon'la karşılaşacağız. Geçelim bakalım neler yapabileceğiz Sporting Lisbon'a karşı. Gareth Bale sakat tabi. Kadromuz bu şekilde olacak. Biraz gençlere de yer verdik. Ve başlayalım.
Borussia Dortmund will play against Sporting. Dortmund, a real spring in their step on the back of that home win in their previous game against Werder Bremen.
Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü maçımıza çıkıyoruz.
Yeah, three nil, comfortable for them, and uh, they're flying at the moment.
Ve kendi evimizde Signal Iduna Park'tayız.
I think they'll win again.
Bakalım neler yapabileceğiz Sporting Lisbon'a karşı.
So far, not so good for the visiting team in this group.
Oo, Sporting Lisbon sonuncuymuş. Biz dört puanla birinciyiz.
Uh, they need to do better today.
İyi, fena değil.
Well, if they could get a win here, I think that would maybe turn their fortunes around in this group.
Yani çok kolay dediğimiz grupta
They need those fortunes turning around.
dört puanımız var. Neyse, şöyle bir geçelim maça ya.
Quite a few changes for Dortmund. In goal, Roman Bürki.
Diabala'dan Mensah.
Matthias Ginter plays alongside Marc Bartra in the heart of defence.
Mensah bıraktı sarıya. Altyapıdan çıkan oyuncumuz Sarı. Güzel bir orta geldi.
Marco Reus starts.
Kevin De Bruyne ikinci vuruşta gol.
And he goes for goal with his De Bruyne took that typical Kevin De Bruyne fashion.
İşte bu. İlk vurduğumuzda kaleci çıkardı ama tekrar önünde kaldı Kevin De Bruyne'nin.
Fine goal.
Ve ikinci vuruşta boş kaleye topu ağlarla buluşturdu.
Done for the goal. Uh, the keeper's a little disgusted with his defenders because they just haven't come to his aid there after a good save.
<laughs> Uçarak vurdu kafayı da. Artistik bir vuruş oldu resmen ama boş kaleye olacak o kadar diyelim. Ve maçın daha henüz başlarındayken bir sıfırda öne geçtik. Gayet güzel.
Yeah,
Good challenge. He's going to try his luck.
Oo, adamlar iyi buldu o boşluğu.
Great effort.
Zorladı zorladı sonunda buldular ama direkten dışarıya gitti.
Clipping the top of the bar.
Mensah'tan Sanchez. Sanchez'den
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Reus. Reus'tan Kevin De Bruyne ama evet önünde kaldı mı?
Stop the cross. He's done well there, defender.
Korner değil mi? Evet, güzel.
Corner given.
Hadi Kevin De Bruyne vur o kafayı. Ah be. Vur kafayı Kevin De Bruyne.
He's got his fist to it.
Guerreiro'da top. Yaptık güzel bir orta.
There's the ball in.
Kevin De Bruyne yine ama olmadı.
They cope with it well defensively. And the board shows three added minutes. Kevin De Bruyne just working away to try and find an opening.
Güzel paslaşmalar. Mensah vurdu ama çok kötü bir vuruş.
Here's the shot. That's great work by the goalkeeper.
Yani hiç yakışmadı o şut. Evet, ilk yarıyı bir sıfır önde kapattık.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
Fena da oynamıyoruz. İyi pozisyonlar yakaladık. Rakibimizin de ara sıra pozisyonları var tabii ki de.
First half verdict on Kevin De Bruyne from Alan Smith.
Boş değil adamlar. Sonuçta Şampiyonlar Ligi maçı oynuyorlar.
It'll, it'll open up a little bit.
Kevin De Bruyne. Mensah. Mensah'tan Sarı. Sarı. Sarıdan Dybala.
Dybala.
Dybala'dan Reus.
Marco Reus.
Reus'tan şöyle Dybala'nın önüne harika bir top.
He's coming forward.
Dybala vurdu, kaleci.
Shot on! Very good stop here.
Adeta kaleciyi bayıltan bir şut <laughs> oldu bu direkt.
That will be a corner.
Suratına doğru sert. <laughs> Aynen öyle olmuş yani. Adamı oturtmuşuz ya resmen olduğu yere.
Next year, Borussia Dortmund, and they'll be facing Wolfsburg away from home.
Mensah. Mensah'tan Reus, Reus'tan Kevin De Bruyne.
Yeah, a lot of people have been talking about this one.
Kevin De Bruyne orada faul yok mu?
Looking forward to it.
Faul yok mu? Yani faul olması lazım.
Made the challenge well. Now he's looking for support.
Mensah aldı topu. Marco Reus'a aktardı.
Nicely played through ball.
Reus yakaladı. Yap güzel bir orta Reus.
And in goes the cross.
Arka direğe doğru geliyor.
Done well to get it wide.
Reus da tekrar çıkar o topu Reus.
Not done so well with the delivery from the wide areas.
Vur artık. Vur Dybala vur.
Got to be. He's blocked that well.
Sarı sen vur. Ya nasıl bir pozisyon bu ya?
Got the ball back.
İki saattir şut çekemedik adamların kalesine. Reus şöyle bir açıldı. Reus. Reus geliyor. Reus çekti şutu.
Reus! Great stop.
Kaleci başarılı.
With this goal advantage, they've now got a corner.
Güzel sürükledik. Güzel sert bir şut da çıkardık ama
Renato Sanches.
Sanchez, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Reus, Reus'tan Dybala, oradan da Reus'a güzel bir pas.
Into the attacking third. Towards Reus. Good pass, getting it forward.
Reus çıkar onu. Vur, gol olsun artık.
In with a chance.
Vur artık, gol olsun.
Terrific stop.
İşte bu be, işte bu ya.
And they're corner now.
Sekenleri tamamlıyoruz bu maç.
Got the chance nicely.
<laughs> İkiyi bulduk.
And that really has given them a lot more of a basis for the rest of this match.
Guerreiro ile beraber. İşte bu be. Sekiyor mekiyor ama sonunda bir şekilde topu filelerle buluşturuyoruz bu maç.
Goalkeeper was reaching for it and it did actually touch him on the way in.
I think there was just too much power The ball on the shot, and it's uh, the
Rahatlatan skor geldi sonunda. iki sıfır. Gayet güzel. Zaten baskılı oynuyoruz. Oynadığımız oyunun da karşılığını alıyoruz. Gayet güzel. Aynen böyle devam. Evet, birkaç değişiklik yaptık. Biraz yedeklere şans verelim dedik. Emre Mor, Diaz ve Castro'yu oyuna aldık.
They've coped with it defensively. And the referee spotted that deflection. He's pointed for the corner.
Yani iki tane genç oyuncumuz. Bir tane de satmaya çalışıp da satamadığımız oyuncuyu aldık.
Still twenty minutes to go.
Korneri çıkartalım artık. Heh. Güzel.
Renato Sanches.
Sanchez'den Emre Mor. Emre Mor.
Emre Mor.
Dybala ile oynadı. Dybala Emre Mor'un önüne bıraktı.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Çok güzel. Haydi Emre Mor. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Emre Mor bastı. Dybala'yı çıkardı. Dybala Castro'ya.
Castro.
Castro. Bırak aradan. Bırak aradan. Diaz vur.
He's got his shot off now.
Nereye vurdun Diaz ya?
Didn't hit it cleanly at all.
Ah ulan, öyle bir şut olur mu orada? Çok kötü <laughs> olmuşsun ya.
The better side, there's no disputing that.
Dybala'dan Diaz'a güzel pas.
They've had this match in their pocket, really, in full control.
Diaz gidiyor. Diaz gidiyor. Diaz. Diaz'dan Emre Mor'a.
Well, it could be it.
Emre Mor. Emre Mor vurdu.
He's had a go here.
Kaleci başarılı.
Very good stop here.
Olamaz böyle bir şey ya.
Throw in to come.
Ulan Emre nasıl atamazsın ya?
Towards where a teammate can gather the ball. Possibly a booking this. Oh, it's a sending off.
Oo, direkt kırmızıyı gösterdiler ya.
And that's going to spoil their day here.
Ginter çok sinirlendi.
It might not change the result, though.
Ne yaptık ki biz orada ya?
Well, I don't know what was going through his mind there. His team are, are heading for the win.
Eyvah eyvah, adam topu attıktan sonra kaymaya basmışız.
Didn't need to go in for that challenge.
Ki ben o adamla bastığımı düşünmemiştim ama neyse ya. Dakika seksen beş, artık on kişiyle devam edeceğiz. Ginter direkt kızardı.
Here's a chance to attack.
Sanchez'den Diaz. Diaz'dan Sanchez.
Good play, but they've lost the ball now.
Sanchez şöyle Dybala'nın önüne.
The opposition could get at them.
Dybala bastı. Diaz'a çok güzel bir pas.
Oh, he's through.
Diaz gidiyor. Diaz vur, gol olsun artık Diaz ya.
Here's the chance. He's kept it out.
At artık bir tanesini be.
Corner.
Yine kaleci başarılı, yine kaleci başarılı. Altyapıdan çıkardığımız gençlerle bir türlü golle buluşturamadık. Dybala ortaladı. Emre Mor kafayı vurur mu?
And it's a headed effort at goal.
Olmadı. Evet, maç bitti.
And that's the end of the match.
Net bir skor ve ezici bir üstünlükle oynadığımız maçı kazandık.
And it's two nil. Tribute to their fitness and to their character. Even though they didn't have as many players as the opposition, they've actually managed to win.
Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü maçta üç puanımızı aldık.
Yeah, and they've used the ball really intelligently, Martin.
Gayet güzel.
They've got pace going forward, and that was invaluable here.
Aynen böyle devam edelim gençler. Bozmayın sakın bu oyununuzu.
Well, I think he was the best performer.
Bundesliga'da Wolfsburg deplasmanına çıkacağız. Tabii ki de biz oynayacağız bu maçı da. Yani az kadroyla çıkacağız kesinlikle.
With you, Alan Smith is also joining me today, and it's a game which we're anticipating eagerly, I think, Alan, from the Bundesliga.
Evet, Almanya'da yine bir yağışlı hava hakim. Yani sevmediğimiz artık çok net bir
Yeah, looking forward to this one.
The game today for you, Wolfsburg, they are up against Borussia Dortmund.
şekilde herkesce biliniyor ama yani yağışlı havalarda yapacak bir şey yok. Hani sürekli de bunu dile getiriyorum da gidip ayarlardan yapabiliriz ama ayarlardan yaptım mı da böyle yani çok yapmacık mı oluyor diyeyim. Hani her şeyi biz ayarlamışız gibi oluyor. O yüzden bir sezonun tadı olmuyor yani. Sürekli böyle güneşli havada aynı saatlerde işte oynarsanız ne bileyim bence yapmacık gibi oluyor.
We have a high-scoring team, the highest, in fact, in the league, against the side with the best defence.
Oo, biz üç gol, adamlar on sekiz gol, atılan goller.
Really should be a terrific contest.
Ha, bizim yenilen goller.
Yeah, it does make for a fascinating matchup here.
Ha. Enteresan bir istatistik daha geldi. Bakalım.
Who's gonna get the better of who?
Adamlar on sekiz tane atmış, biz üç tane yemişiz şimdiye kadar. Atabileceğiniz mi bize? Ya da kaç tane atabileceksiniz? O da var. Başlayalım şu maça ya.
Quite a few changes for Dortmund.
Dembele, Dembele'den Dybala.
In goal, Roman Bürki. Jose Maria Jimenez plays with Kurt Zouma in central defence.
Dybala'dan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'den tekrar Dybala.
Kevin De Bruyne plays with Sanchez in central midfield.
Dybala harika gördü Dembele'yi aradan.
And the main striker is the Argentinian Paulo Dybala.
Yakalarsın o topu. Dembele yap güzel bir orta. Ah be. Kaleci çıktı hemen aldı.
It's easy here for the keeper. Maybe a sight of goal. Rush! Couldn't keep his balance on this difficult surface.
Oo, adamlar bir duvar pası falan böyle arkadaşlar.
It's a greasy ball.
Neler yapıyorsunuz siz ya?
We've had quite a bit of rain.
Well, they're in a good position here. Through pass. Cross coming in now.
Kale başarılı. Güzel.
There's a chance playing at home to extend this run of two consecutive victories into three.
Dybala. Dybala. At aradan pası Dembele'ye.
Yeah, and the way they played in those previous two, I, I can see them making it three as well.
Çok güzel bir pas geldi. Dembele. Dembele çıkar Dybala'ya. Nereye çıkartıyorsun?
Good clearance. And that'll be a corner.
Korneri kullanalım. Haydi Reus, güzel bir orta. Vur kafayı oğlum. Dembele.
Well, that's good support to build this attack.
Zouma'ymış o. Zuma çıkar topu. Nereye çıkardın? Koke. Sanchez. Sanchez gir içeriye. Sanchez yok ki kimse açıkta.
Now, here is a chance for them.
Dybala. Kevin De Bruyne vur oğlum.
Bruyne! Great save by a diving goalkeeper.
Ah be. Kaleci başarılı pozisyonda. Bellerin ne yaptın ya?
Out of play for a throw. Here's Renato Sanches.
Sanchez. Sanchez'den Kevin De Bruyne vurdu ve direkten dışarıya.
And here's the shot. That's hit the post and away for a goal kick.
Güzel bir şut çıkardık Kevin De Bruyne'le ama top direkte patladı. Ah ve doksana uzatmışız resmen topu ama direkte patladı o top ya.
Well defended, not just getting across, he thought quickly as well.
Bellerin ne yaptın ya? Böyle bir pas hatası olur mu ya?
Draxler! He's reached it and turned it aside.
Draxler, Draxler var ya, helal kaleci sana.
They've got a corner now.
Hadi çıkalım şu korneri. Çıkartalım şu korneri hadi. Al onu. Gayet güzel. Haydi alalım. Kapalım şu topu.
Now Guilavogui.
And shoots! He's blocked that well.
Yok artık daha neler. Ne yapıyorsunuz ya?
Couldn't quite keep his composure there on this slippery surface.
Adamın önünde falan kalıyor top. Sekiyor.
Makes a challenge here.
Kevin De Bruyne'le çıkmaya çalışıyoruz. Kevin De Bruyne aradan Reus'u gördü. Marco Reus gidiyor.
He's coming forward.
Marco Reus vurdu.
This with a chance to go into the lead now.
Kaleci başarılı. Ah Reus ah, onu atmalıydın artık ya.
Corner kick given.
Güzel bir orta yap. Hadi Dybala vur o topa. Olmadı. Luke Shaw'a.
Very good passes.
Luke Shaw'dan Kevin De Bruyne.
This time the ball beautifully.
Kevin De Bruyne gördü Koke'yi. Hadi Koke.
Not rushing it here.
Yap güzel bir orta.
Moving from one side to the other.
Nereye ya? Adamın direkt kucağına attık topu.
Goalkeeper will get this one, no problem.
Evet, ilk yarı sıfır sıfır bitti.
There is the half-time whistle. Nil nil at the break.
Direklerin konuştuğu bir ilk yarı izledik diyebiliriz yani.
To put them in front.
Oo, tehlikeli bir ara pas geldi ama Allah'tan yerini bulmadı.
Short passes, but they're keeping the ball. Cross coming in now. They had a chance really to put that into a much more dangerous area.
Ne yapıyorsun be? Bellerin var ya, saçmalıyorum bu maça.
Has to go down as a poor cross. On the front foot now, they've got a corner, hoping for the goal that will put them in the lead. Well, it wasn't a chance to really get in at goal, but it was a chance to keep.
Offside yani.
Well, they're building steadily here, working away. We've reached the hour mark. Half an hour to go.
Marco Reus pasını aktardı. Dybala. Dybala'dan Dembele. Dembele çok güzel Koke'ye aktardı.
On the attack here.
Koke Dybala'nın önüne.
Put them in front.
Dybala vurdu ve gol! İşte bu be! Harika bir vuruş geldi oradan. Kaleci bile kaldı artık böyle diye. <laughs> Yani müthiş bir şut geldi orada ya.
This is high class taking of a goal chance.
So much subtlety to his game.
Çok güzel vurdu burada ya.
Always produces the
Kaleci ters ayak mı kaldı diyeyim, böyle beklemediği bir yere mi gitti diyeyim.
That goal.
Çok garip oldu ya. Kaleci çok çok sonradan hareketlendi. Çok güzel bir gol oldu ya. Harikasınız be çocuklar. Olurdu.
It's been scored by Kevin Volland. Hat-trick for him.
Çok güzel bir Koke.
A cross came in and he hit it first time on the volley past the keeper.
Hadi Kevin De Bruyne. Haydi Reus. Güzel bir pas.
And shoots!
Dybala vur. Ah lan ah lan.
Well, he's a scorer. We've seen that in this match already.
Ne yakaladık ama.
And uh, unlucky this time.
Yeah, he'll look back though and maybe think he should have done better, given the form he's in.
Dybala'ya kart. Evet. Daha önceki pozisyonlarda kaymıştık diye hatırlıyorum.
Ref's gone back to deal with that earlier incident. Yellow card.
He's one of my favourite refs.
Aynen.
He doesn't miss much, this lad.
Haklı bir karar. Evet, değişikliklere imza atalım biraz.
Well, the manager's going to make this substitution from a winning position, of course.
Çünkü yoruldu oyuncularımız.
And the fact they aren't winning is down to the player that he's going to bring off now.
Onları dinlendirmenin de zamanı geldi.
Yeah, I think he was maybe tiring a bit last five minutes, and his manager clearly wants to protect what is an important player.
Nacho, Emre Mor ve Castro'yu oyuna aldık. Dybala'yı, Reus'u ve Koke'yi de kenarıya çektik. Hadi bakalım. Taze kanlar oyunda.
Goes out wide again.
Dembele. Dembele'den Inacio. Inacio'dan güzel bir pas.
Trying to find an opening.
Sanchez. Çıkar onu en arkaya be.
Panicking. And the referee spotted that deflection. He's Pointed for the corner.
Yap güzel bir orta. Hadi vur kafayı. Hop.
Gonna try his luck.
Aman ha. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Oh, off target at such a crucial moment. They could have been level.
I think the occasion got to him there.
Adamlar da iyi geldi.
All he needed was a cool head, but couldn't supply it.
Very successful there. He's got possession.
Castro. Kaçır oğlum Inaccio'yu. Hadi Inacio.
He might be through.
Hadi Inacio.
Shot on! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Hadi. Ah be. Kaleciyi çıkardı ya.
That's gone out for... And we're here three minutes here. Tried to tackle here, and he's done that.
Sanchez. Aldık topu. Kevin De Bruyne.
It's looking good, this move.
Kevin De Bruyne'dan Sanchez vur artık.
Here's the chance.
Nereye vurdun Sanchez ya?
Could have been a really significant shot, that.
Bu kadar topun dibine girilir mi be?
It did just miss, but for a moment we thought that would have influenced the shape of the score.
Ah ulan. Evet.
That's the end of the game, and it's one nil.
İşte bu. Deplasmanda aldık.
Brilliant work at the back.
Wolfsburg deplasmanından üç puanı tek golle aldık.
That's what's got them the result here by uh, some defending of the class that we, we don't always praise, do we?
Gayet de güzel bir oyun vardı.
Perhaps we see it more often than we recognise, but that was absolutely splendid today.
Baskılıydık ama anca bir tane bulabildik diyelim.
That
One, Schalke two, Bayer Leverkusen four, Hannover nil.
Gençlerimizin gelişimini tabii ki de unutmuyoruz.
Bayern Munich four, Eintracht Frankfurt nil.
Evet, Diaz'ı sarı gayet iyi gidiyor.
Hertha Berlin two.
Evet, sıradaki maçımız Stuttgart'la Almanya Kupası. Geçen sene daha ilk maçta elendiğimiz Almanya Kupası maçını oynayacağız. Ama bunu bir dahaki bölüme bırakıyorum. Şimdilik ve önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.